Hepinize selamlar arkadaşlar. Ne alırdının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Mert Akdoğan'la beraberim. Ne peki. yapacağız bugün? Yok peki bir dakika. Görmeyeli ne yaptı? <gülüyor> Görmeyeli. <gülüyor> Pek uzun zaman olmadı ama saat kaç? 10. Saat 6'da en son buluşmuştuk. Tamam abi 4 saat geçmiş. Fazla bile. Şimdi şöyle hem gelen bir yorumdan esinlenerek bir aracımızı seçtik biz bugün. Evet. E, fiyat bandımız neydi Mert? <laughs> Fiyatlandırma <laughs> yine geldik. Türkiye'nin ekonomik şartlarına uygun bir şekilde araç seçeceğiz. Evet. Aynen. Fiyat bugünkü 200 ile 300 bin arası bir fiyatlandı. Türkiye'deki koşullara göre bir tık ha, daha bir no. bir bir dakika bir nostalji yapacağım şimdi. 200-300 bin dedin ya. Sene 2018'e <laughs> geliyorsun abi. 200-300 bin alacağımız arabayı gösteriyorum bak. Sene 2018'de 2018, 200-300 bin deseydik. Şu an geliyoruz <laughs> abi burada. Kesin alırdık. Bak ya. C serisi 180 bakıyorum hani bak. Hani 2019'da C serisi 180 bakıyorum. 200 binim var. Audi mi alırdın Mercedes mi alırdın? O <laughs> konulara girerdik. Şimdi Tofaş mı alırdın <laughs> motosiklet mi alırdın konusuna? <gülüyor> <Gelin> <gülüyor> Yok kardeşim ben, ben scooter alırdım. 50'lik scooter alırdım. Paketimi <laughs> de atardım bakardım. pekme para sağlık doğru, doğru diyorsun abi doğru. <laughs> scooter en azından kendinde taşıyabiliyorsun. Motorda öyle bir şansımız da yok. Yok. Şimdi biz bugün 3 tane araba belirledik. Biri takipçimizin bize yorumda bir önceki videoda yorumda belirttiği E30 bakacağız. 200 evet. bin lirayla 300 bin lira arasında. Benim şu an sahibi olduğum ve hastası olduğum Subaru Impreza'ya bakacağız. 200-300 bin bandında alabileceğimiz tahminimce 1.6 GL kasaları olacak. Aynen. aynen. Eski kasaları. benim aynen sattığım kasa. Üçüncü arabamızda Clio 2'ye bakacağız. Şimdi takipçimizin bizden istediği E30'a bakıyoruz. Onu Nasıl yapabiliriz onu aslında? Şöyle bir BMW'ye gireriz tamam mı? Ondan sonra Üç, 3 serisi, bir aynen bir 3 serisi deriz. 316'da ne varmış abi? 316'dan girelim şöyle bir. ya, Aa bir dakika. Zortladık mı? Dur bakayım. 200-300 diye milyon değil. Aslında yapmamız gerekiyor. Evet onu yapmak gerekiyordu şu anda. Şimdi gelir muhtemelen evet. Tamam. Şimdi güzel. Aga, hadi ya harici beyinli 328i. Aga bu arası çok ne oluyor? 328. Merak çok ettim. Tatlı sadece Çok bakacağım. Güzel bir res, resmine bakayım. Ya içi normal abi. Ya bu konuda bizde Orhan abi vardı. Orhan abi biliyorsun. Evet, çalıştığımız Seni ya o. Doğru. Yok yok o değil. Hangisi? Bizim iş, yerinde ya. Ha ha tamam şey klasik araç. Ha o tamam. çok iyi biliyor bunları da bu ne ya? Wow motor o gergin oh. kulesi falan takmış bu abicim. Ne yapıyor rol mü yapıyor acaba? <laughs> baya baya motoru da şey yapmış. Harici beyin 38 gazlamalık yapmış. Yazıyor bakabilir miyiz? Ne ne, ne? anlamadım. Kaç HP yazıyor? Kaç beygir araç? Stok yazar ya Sonya ya. ya. <laughs> Nasıl ya, ya motor M20 lik motor. Motorunu sıvaplamış arkadaş. Evet, yürüyeni yürü yürü gayet güzel demiş. Sağlam gazlaması vardır demiş. jantları Alpin lastik aynen zaten belli oluyor. Ya evet. eski araç beni ama işte gerçekten çok da güzel duruyorlar ya. Hele bir de Angel Far yaptığın zaman bunu evren. Ya güzel duruyor bir şey demiyorum. Ya peki benim BMW ilanlarında bir şey dikkatimi çekti. Neden? ilanlarda da şey, şey yok. yok. Fotoğraf yok başlıkta. <laughs> Mesela bak, al işte bak arkadaşın istediği kasa bu değil mi ya? Bak zaten BMW alacaksan hele ki hani E30, E30 alacaksan bak E30 alacaksan alacağın şehir Ankara'dır zaten. İki kere iki dört. Ankara'dan alırsın. Genelde Ankara'dan alınır bunlar. Ben mi yanlış biliyorum? Yanlış biliyorsam düzeltin. Yok e, Ankara'dakiler biliyor. Ya, genelde. bak şimdi o neden biliyor musun aslında bak. Mesela Tofaş da İç Anadolu'dan alınır. Yani bu Niye? Iki, neden? Hayır. Dağ olma, dağ bayır olmadığından. Yok bayır. hayır hayır. Deniz yok bir kere. Nem yok. Anlatabildim mi? Deniz Çürüz çürük az oluyor. O mantıktan dolayı diyorum mesela. O. Bak mesela ben bunun rengi de beğendim. Fiyatı da 290 bin lira ki bununla şey yaparsın pazarlık yaparsın gayet iyi bir şekilde diye düşünüyorum. aracın ee, neyi var acaba? Bir açıklamaya inelim bakalım. Açıklamaya inelim. Tamam. Aracım orijinal 275 bin kilometre. Rusat 316 iyidir. İçinde 318 motoru vardır. 143 beygirlik. Performansı çok çok iyidir demiş. Güzel. Kısa şanzıman yapmış arkadaş. Yeni taktırmış. Motor şanzımanı kusursuzmuş. muayenesi bir yıl varmış. 4 tane 5 kromcan plastik sıfır takmış. Evet belli oluyor zaten. 4 cam otomatik kliması aktif bak. 4 cam otomatik dediğimiz arabanın modeli 1990 arkadaşlar. Şu an 2023 model, 2022 model Taliantlarda, Renault'un bazı kasalarında yok arka camlar böyle. Haberimiz olsun. Eee tremeri yokmuş. Öncelikli netmiş arkadaşın mesajı oldu. İyi çıkacak. Tamam okey. Arkadaş gayet güzel açıklamış. Arabayı şöyle bir canlı göstermek istemiş. Şimdi... Abi, diğerinin boyası çok güzeldi. Nardo o gri. Boyu... Çok güzel boya yok. Nardo gri değil. Nardo mi? Gri, gri değil miydi? Sanki araba böyle bir geldi. Bakın. Verirsin. Bugün baktığımız renkten değildi. Böyle yeşilimsi bir renkti. Bugün baktığımız Nardogre'ydi zaten de. Evet. O zaman şöyle evet. yapıyorum abi. Evet. Fazla uzatmıyorum mevzuyu. Sen olsan bu araca kaç puan verirsin? Evli bekar fark etmez. Ya, ya yine giriyorum evli bekar şartı. Ya, Şimdi ya. evli bekar şartına bakarsak. Benim evlenmeden önce bir da vardı. Çok sıkıntı çıkartıyordu evren. Bir de parçaları biraz ağır pahalı oluyor. BMW. Ben arabayla uğraşırım dersen çok zevkli çok güzel. Ve arabayı bunda gerçekten öğrenirsin. Geneli kara, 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 kara direksiyon. direksiyon. Evet geneli kara direksiyon çevirirken zaten kollarımız kopuyordu. Ha, yani, ooo, ee, eğer bekar olsaydım uğraşır mıydım? İşte bizim o hatırlarsan görüşemediğimiz dönemlerdeki zaman görüşebiliyor olsaydık bu dönemde. Evet. Gerçekten seninle birlikte bu arabayı yapmak isterdim ama yani o şartlara bakarsan bir 8 verirdim. Hı -hı. Ama şimdi evli olduğum için arabayla uğraşacak zamanım gerçekten yok biliyorsun ki. O yüzden 3 derdim. Abi, ben söyleyeyim sen gayet mantıklı yaptın. Ben şimdi ya, aga ben ne bileyim ya ben hep işte rally oyunu oynadığım için işte kol makri hayranı olduğum için yani Subaru hastası olduğum için yani çocukluğumdan beri bu bende sonradan gelen bir şey değil. Ben bekar olsaydım böyle bir şansım olsaydı böyle bir fırsatım olsaydı böyle bir araba alacak olsaydım ben bu arabayı 9 net alırdım. Net alırdım diyorsun. 9 ya net alırdım. BMW tutkun var mı yok mu? Var. Olsaydım o olsam mıydı? Bu yiyeceğine dallanıp budaklanıyor ama. Ya bak şimdi ben e, BMW çok kullanmadım tamam mı? Ben hep hani Subaru tarzı araç kullandığım için benim için öncelik her zaman hani güvenlik yol tutuşu. hani O viraja girdiğinde o Evet. Şimdi o direksiyonda bak ben şunu yaşamak istemiyorum şimdi. Bak şöyle kamerayı indireyim biraz aşağıya. Mid mi şu an bilmiyorum. Bakacağım. Ee, ben de seni göremiyorum şu anda biliyorsun bak. ki. Ee, bakacağım bir dakika. Bak. ha. Tam bak şimdi direksiyon gözüküyor. Ben araçta önemli olan ben viraja girdiğimde bu Instagram'da çok görüyorum bu tarz videoları. Ara şu arabayla şu viraja şöyle girdim, şöyle girdim falan. Direksiyona bakın çok tehlikeli hareketler arkadaşlar bak. Şu bak virajın içinde şunu yapıyorlar direksiyonda. Böyle böyle yapıyor. Allah korusun. Senin mevzun şudur. Yani bu Subaru bunu çok iyi özetliyor zaten. Sen bir viraja giriyorsan arkadaş tamam mı? Direksiyonu çevirdiğinde yapacağın hareket minik hareketlerdir bak. Direksiyonla tekerleğe fazla aksiyon vermenin bir amacı yok. Bak bu şekilde gireceksin. Arabayı direksiyon döndürmez zaten. Sen tamam döndürmez derken burada bak parantez açıyorum yanlış anla, anlamayın. Şimdi oversteer understeer mevzusu var tamam mı? Senin araban işte önden çekerdir. Örnek veriyorum sen viraja girdin bu şekilde yaptın. Abi oversteer'e bir kapılırsın gidersin. Önden gidersin. Ya da ne bileyim. Beyele be be vardır sende. Tofaş vardır tamam mı? Gene girersin bu şekilde yaparsın. andır bir kapılırsın. Arkadan böyle gidersin. Şimdi mevzu başka yere kaydı. Ben tamamen olay bir viraja girdim de içeri oturayım. Frene değil. Gaza basabileyim. Yani o virajın içinde o gaza basıp o arabanın beni yere beni yere çektiğini hissedebileyim. O zevki alayım. Benim i̇şte bu. Araba... dolu. Tabii. Mesela bak ben senin eski arabanda eski Subaru'da 1.6 olan. Onda gerçekten o hissi yaşıyordum. Onun haricinde hatırlarsan şeyin aldığı. Meli'nin eski arabasında. Evet. Şu anki arabasında, eski arabası bu arada Mazda 3, yeni arabası şu an Mazda 6. Yani onlarda da o tutkuyu yaşadım. Subaru'da yaşadım. Ya var Golf'te çok yaşadım. Seat Leon'da yaşadım. Ama BMW'nin bu kasası için konuşuyorum. O yol tutuşunu ben yakalayamam ya. Yani sen mesela bir hız tutkunusun, hızı seviyorsun. Fakat e, o viraja sert girmeyi de seviyorsun. Sen bununla o viraja giremezsin. Ya ben mesela de... olur. Bak benim çocukluğumdan beri bir söz var. Hani hep ona uyarım. Ne bileyim. Hani Colin McRae diyor ya, hızlı yüz yollar hızlı arabalar içindir. Ee, virajlı yollar hızlı şoförler içindir. Yani Tamam ben bu arada hani bunun şeyini vereyim. Parantez için açayım. Ben kimseyi zora sokmam. Ben e, yol boştur. Önüm de boştur. arkamda boştur. Ona her zaman dikkat ederim. Arabamın limitinde dönerim. Yani hep yani sağa sola bakarım. Hani limitimde dönerim abi. Hani şey yapmam. Neden? Çünkü ben arabamı biliyorum. Güveniyorum. Ve direksiyonu şu, şu, hareketi yapmam. Hani o videolarda gördüğüm böyle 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 döndürüp hani onu yapmam. Güzel. O senin aracında şu an için Subaru ama <laughs> e, bölümde onu ya, ya abi, BMW resmen böyle yanlama makinesi olarak çıkartmışlar ya. Yok abi. Hani gerçek araba sadece yanlamak için üretilmiş gibi. Bu araba çok iyi drag, drag da gider ya. Drag da yaparsın bunda. Çok iyi de hızlı da gidersin. Çok iyi lastik yakarsın. Arkadan lastik yakar, şov yaparsın. Dekor yaparsın. Ankara havası açarsın. Bak yaparsın da yaparsın bu arabayla. Hani anladın mı? Kolunu çıkartıp tesbihle yaparsın. Hani gidersin. Bu araba her şeyi yaparsın bu arada. Ailem varsa, hani konuyu toparlayalım. Ailem varsa da ben bu arabayı hevesim de varsa Aa ben bu arabaya 6 veririm. Alırım. Neden? 4 camımda otomatik abi benim. Hani sonuçta ailem dediğim hani 6-7 kişilik bir ailem yok benim. Ben bir çekirdek ailem var. Mı? Eşim, ben, kızım. Gene Tercih meselesi tabii. Ee, Aynen yani abi. herkes Sevdiği şeyi alır ayrı konu. Ama adım kadar eminim sen bunu değil yine Subaru'ya yönlenirsin. E tabii canım, şimdi o şey, şey tarafa yani karıştırmayalım orayı. Lütfen. Yani orayı karıştırmayalım ya. Hani <laughs> yani orayı karıştırmayalım. Evet. Hocam şimdi biz BMW seyrimizi bitirdik. Arkadaşımızın istediği araca baktık, değerlendirdik. Abi, bu bizim ikimizin de öznel değerlendirmesi yani öznel düşüncesi. Tabii ki de herkesin farklı düşünceleri olabilir. Farklı yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi Nereye geçiyorduk? Şimdi o zaman senin favorin olan ne diyoruz? Subaru. Beklediğim an geldi. Beklediğim an geldi. Ee... Bir hafta öncesine kadar senin aracın da buradaydı. Bir haftasına kadar. Aynen. Benim aracım da buradaydı. Bir hafta, hafta gitti. Aslanım. <laughs> Çok güzel duruyor ama. Şimdi evet. deneyimledik diye öğren bunu. ama şimdi de. Ha bu arada arkadaşlar ilanları random seçiyoruz abi. Yani bu kadar çok seçtiğimize bakmayın. Yani direkt girip şey yapıyoruz. Çünkü burada amacımız ilan çok... değerlendirmek değil. Hani araç değerlendiriyoruz biz burada. Makine de. Çok güzel duruyor ama dediğim gibi bak hatırlıyorsan alttaki yuvarlak şeyler yok mu? Sisler. İstanbul'dan almıştım onları. Oraya giderken. Takana kadar canımız çıktı hatırlamıyor musun? Ne uğraştık onlarla. Ama şu duruşa bak. Şunlara bakar mısın? Harbiden duruşa bakar mısın? Bak. ya Yağmurda çok kar burada sürekli dört çeker. Git. Iki 200 bir. afarlar farlar olmamış. Kapat. <laughs> Sen... Şimdi bir far için mi vazgeçeceksin şu arabadan? Evet. Ben abi o farı sevmiyorum ya. Ben bir Subaru olarak o farı sevmiyorum abi. Ama senin sevimine değil ki. Normal değerlendiriyorsun. <laughs> Olmaz abi. Ben Olur. o farı sevmiyorum abi ya. Şu an sana almıyor Subaru'yu Abi ben başka bakıyorum. Bakayım hocam arka farına. Böyle olacak Peki, ya. Peki aynı fiyat. Aynı fiyat bandını bulman sürekli. İkisi de 295. Bilemem ya yani bak. Şimdi bir daha demin şeye bak. Ya bak bu arada ben bir Subaru'cu olarak hemen aracı değerlendireyim. Mesela bak bunun önüne Subaru'nun güzel gc e, gece 8 panjurunu koyabilirdim. Bu bir. Küçük değil mi orası? Panjur. Benim arabayla panjur çok farklı. Eski evet farklı. Ha, bu, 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 arada orijinal panjurunu koymuş. Yani bu kasanın orijinal panjurunu koymuş. Yani bir altının normal hani G'lerin orijinal panjuru bu. Eyvallah. Kapaklar çok güzel ve alt tampon. <laughs> alt tampon. Şey, gece 8 tamponu yapmış. işte gene yan marş bir yerler keza. Aynı şekilde skobu. Çok tatlı, güzel duruyor arabanın. Değerlendiriyorum, değerlendiriyorum. Geçiyorum. Geç Zeno. geç. Işte. Zenon Zeno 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 partay. Efendim? Kaç model bu? 98. Hayır 2000 kasa. <laughs> Hadi bakalım. <abi>. içine baktım <gülüyor> çünkü <gülüyor> 94 çıktı. <laughs> Ama direksiyonundan baktım ben. Şimdi bak 94 kasaların bu direksiyon simidini değiştirmiş bu arada. Subaru'cular bilir anlayacak direkt. 94 kasanın direksiyon simidi böyle geliyor. Yani şöyle şunun gibi düz değil. Bu şu an benim 2003 model Blobay'ımda da olan direksiyon. Anlatabildim senin mi? Senin araba direksiyon var. 2003'te direksiyon. Ha, direksiyon... Sana da senin ha araba. aynen. 2003'teki Blobay'ın direksiyonu da bu şekilde. Bu arkadaş direksiyon değiştirmiş. 90, Doksa... yani kapağını değiştirmiş ya da direksiyon değiştirmiş bilmiyorum. 94 kasaların direksiyonu böyle hatta 98'e kadar ne bu şekilde değil diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin. Şimdi bak 94 model bir arada araçtan bahsediyoruz. 4 kapısı otomatik. Ya 4 camı özür dilerim. 4 camı otomatik. Aynalar otomatik. Düğmeyle. Ne yoksa Lümlük de yapıyorsun. 2000 modelinde var. O evet olmayabilir. 2000 modelde var. Bende vardı. Arkadaşım kopmuş. Güneşli normalde var. <laughs> Belki de kendisi çıkartmıştır. Olabilir. Duruşuna göre bir genç arabası olduğu gayet belli. Ya arkadaşlar bakın. Şimdi ben bir Subaru'cu olarak söyleyeyim. Bu araç 90 beygirlik bir araç. Torku da çok düşük bir araç. 128 Nm tork muydu? Bunu? Öyle hatırlıyorum. Bu araç 1.6 motoruyla yokuşlarda bayılır. Tamam. E, şimdi gerçeklerinden bahsedelim bu aracı. Yokuşlarda bayılır. Manuel tamam vites küçültürüm gidersin dersin. E, eyvallah. Trafikte çok salça olurlar sana. Bunu bir bir kere kafana koy trafikte çok salça olacaklar sana ekstra bu araçta şimdi bunu alan herkes normal stabil kullanmıyor herkes yükleniyor bu arada bu aracın bir kere bir motor yorgunluğu var emir yorgunluğu var bunda hem fikir olalım var tabii ya 20 kaç 20 30 30 yaşında. Ya bir de şöyle ama şimdi o BMW'nin de var. Yalan yok şimdi. O BMW'de de yanlama var. Anlatabildim mi? Bak şu an baktığımız araçlarda hepsi e, evveliyatında üzülmüş araçlar bunlar. İki kere iki dört. Tabii. Bu, bunda hem fikir olalım. Bu araç ben sana şöyle söyleyeyim. Tamamıyla hayranı ve hayalinse alırsın. Ama bu araç kullanılacak bir araç değil. Ben bunu söylüyorum size. Ya araç şey olarak mı değerlendiriyorsun? Hani bu araç mı yoksa Subaru aracı olarak mı? Subaru olarak söylüyorum. ya yani bu kasalardan bahsediyorum bak. Ya ben bu kasaları alacak arkadaşlardan bahsediyorum. Örnek veriyorum. Şimdi bakın bu aracı alırsın, kalbin kırılır, üzülürsün. Arkadaşlar bu aracı cidden ya seviyorsanız ya hayranıysanız alacaksınız ya da hobi aracı olarak alacaksınız. Bakan size söylüyorum. Bu aracın parçasını bulabilir misiniz? Bulursunuz arkadaşlar. Hocayım. Kojeyi... Yok zorlanmıyorsun abi. Bunun WhatsApp gruplarımız var. Facebook gruplarımız var. İşin içine girersen bulursun. <laughs> İşin içine yani parçası <laughs> yok diye bir şey yok. Var bulursun. Bulunuyor. Hani elzem parçaları haricinde bulunuyor. Ha, örnek veriyorum. Sen efsane kasa şimdi Toyota Corolla ile ne kadar çok benziyor değil mi araç? Önden doğru? Evet ön <laughs> farlardan oluyor. Ha, ya, o ön far bir de artı şu hani incelik yandaki o incelik o aerodinamik duruş var ya mesela. Efsane kasayla benziyor değil mi? Şimdi sen efsane kasanın bir örnek veriyorum. Baskı balatasını daha belki ucuza yaptırsın daha kolay bulursun. onu gene baskın ya zor bulmazsın. Gene bulursun ama velakin biraz daha atıyorum. Farazi konuşuyorum. Parantez içinde konuşuyorum. 1000 liraya yaptırsın diyelim ki efsane kasa. Bunu 1500-2000 liraya yaptırsın hocam. Anlatabildim evet. mi? Gibi. Biraz daha maliyet biniyor işin içine. Yani, Heh, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bu, aracı al, bu aracı alacak arkadaşın kafasında kurması gereken mevzu bu. Ben bu aracı niçin alıyorum? Bunu alıyorsam kenarda param olması lazım. Bir şey olduğunda hemen götürmem lazım. Heh, bir de bu araca 1.6 haliyle yani sen bunu bu motorla binersen seni güzeller. Çünkü neden? Araban kışkırtıyor seni. Peki bunu Evren Bunu ben şey çok soracağım. yaşadığım için söylüyorum. Sen, sen dedin ya bu araçla yokuş çıkarken zorlanırsın diye. Zorlanırsın. Torku düşük çünkü bu araç. Şanzımanı kısa şanzımana çevirseler ne olur? İşte, neyden söylüyorsun? Çünkü senin aracın da kısa şanzımana dönüyor. Ama sürekli yokuşlarda zorlanıyor. Yani anlık yokuşları kurtarabiliyorsun eyvallah. Ama sürekli yokuşlarda yani devam eden yani. mesela %3'lük eğim, %7'lik eğim var mesela sürekli devam ediyorsun. Örnek veriyorum Bolu'ya çıkıyorsun. Anladın mı? Yine aynı problemi yaratıyor yani. E, yaratır abi. Çünkü <laughs> bu Sürekli aracın korku düşük bir araç. Yani Subaru'nun yanlış anlaşılmasın benim düşüncem sözün meclisten dışarı yaptığı ahmaklıklardan bir tanesi. Ahmaklık da değil aslında. Yani bak bu ahmaklık da değil. Çünkü sen bu pazara sunuyorsun. Bu pazarda 1.6 motora evet mantıklı aile arabası olarak yapıyorsan tamam mantık. Ya, ama şöyle söyleyeyim ya sen şimdi yokuş çıkarken yanından tofaş geçer üzülme. Üzülmeyeceksin kardeş. Bu aracı Ya yani bu araç kışkırtıyor. Anlatabilirim bu araç kışkırtıyor. Sen hangi aracı sürersen sür, sen bu aracı gördüğünde kışkırtılıyorsun. Ya yani bunları bir kere zaten kafadan üç korneyle başlıyorsun evren hayatı. Ha, bun yani aa bu adam bana niye şekil yaptı işte ben basayım falan abi. Bunu yaparsan kavgadan kurtulamazsın. Anladın mı? Senin ha. gibi. Ha, Ula kurtulamazsın <laughs> yani. Yani bu araç şey şu anda. Ya biz çok üzüldük mü? Üzülmedik. Neden? yani Çünkü ben hani bunu biraz da hilelerini diyeyim. Hani bildiğim için biraz da bir şeyler yaptığım için bu araca gidiyordum. Nasıl diyeyim sana? Normal olarak. Ama bu araca yapacaksan abi güzel bir 2000 motorunu alıyorsun, swaplıyorsun kardeşim. Turbosunu da koyuyorsun. Bu araca biniyorsun. Ha, ama ne o oluyor? Zaman, evet. O zaman. Ne diyoruz evrenim? Puanla diyorum sana. Evet. Ben senden başlamanı rica ediyorum. Abi bana sorma bu soruyu. Ben e, şey gibi düşün. Yani ben bu videoda da söylüyorum. Ben Beşiktaş. <laughs> Beşiktaş. Aa. Abi Real Madrid'de maç bir Beşiktaş'ın yenmesini Be isterim. Beşiktaş konusunu bilmeyen arkadaşlar için bir önceki videoda izleyenler görmüştür. Ee, şuraya bir yere bırakıyorum. Tamam bırakırsınız sen Bakarsınız. Yani eee Evrencim beni puanlama en... ya. O zaman beni de Clio'yu puanlamayalım. Abi o zaman yani... kapatalım yine kapat arkadaşlar. Kapat. <gülüyor> <gülüyor> Abi ben tamam o zaman şöyle bakıyorum. Normal bir araç alacakmış gibi bakıyorum. Tamam. Evliyle bakıyorum. Evliysem ben bu arabayı almam. 2. 2. 2. Hı, evliysem Peki. 2. Evli değilsin Evren. Hadi yani, bakalım. 10 üzerinden 12. <gülüyor> <gülüyor> 10 üzerinden 12. iddialı. O zaman ha, evli değilim. 10 diyeceksin tabii. Evet. Bir önceki e, araçta da konuştuk hatırlıyor musun? Eğer seninle Abi. geçiremediğimiz zamanları şimdi geçiriyor ve evli olmasaydık evet senin için ben de on derdim buna. <laughs> Ama evli olsaydım beni de gerçekten zorlayan bir araba olur çünkü senin eski aracını biliyorum. Eski aracın da yaşadığımız sıkıntıları biliyorum. O yüzden ben senden de düşük biri veriyorum. Oo Kardeşim ben sabahtan beri 2 gösteriyorum burada. Belki iki verirsin de. Beni görmediğini biliyorum çünkü. E, <laughs> ya, arkadaşlığımızı, sen var ya. arkadaşlığımızı şu saatten sonra, kuzenliğimizi şu saatten sonra bitiriyoruz kardeşim. Kapat. <gülüyor> <gülüyor> neden ama? Neden? Sen nasıl benim arabama 1 verirsin ya falan. yok mi? Şakası bir yana. Gerçekten subaru böyle abi. Bu araca... Binen, yani bak bunu ben şöyle bitireyim bu Subaru defterini şöyle bitiriyorum. Aga, bu araca binen zehri alır bırakamaz. İki kere iki dört. Bunun da bir zehri var. Ebe hey adam. Ha? Bitir artık. Bitiriyorum lan tamam. Kopamıyorum oğlum <laughs> Subaru'dan. Geç. Tamam. Clio mu demiştik? Evet. Hadi bakalım. Clio 2 mi dedik? Clio 2 dedik. Bakalım yani, neler çıkacak. Ya zaten Clio, Clio 2 dememe 2. gerek yok ya. Zaten Clio'ya girdiğim zaman direkt o çıkacak o fiyat bandında ya diye Clio, düşünüyorum. Tabiri caizse Clio hayatına ilk başladığımda, Clio hayatı derken yani Clio'yu sevmeye ilk başladığım zamanlarda. Hatırladım, yanlış yanlışla hatırlamıyorsam Emre 26 bin liraya mı almışsın arabayı? 20. RT miydi? RT, RTA'ydı değil mi? Yok RTA kasaydı. Araba eklemeydi. Ön taraf. <laughs> Şu ekleme konusunu anlatır mısın? <laughs> Al bak şimdi. Ben e, aracı eski çalıştığım bir yerde bir arkadaştan aldım. Ankara dedim ben ona. Araç bakıyorum. 20 bin liralık da şeyim var. Çığan bu abi. arkadaşına söylemedin mi yani bu araç şimdi, ekleme, yarıya böldük. O arkadaşta o arkadaşta 106 GTI varmış. O arkadaş sıkılmış, mevzu olmuş falan filan kafa kafaya takasa girmişler. Bilgisi yokmuş. Daha sonrası neyse ben aracı aldım. İlk arabam. Abi biniyorum falan. filan. Aa bak işte ya bu 1.4 de yani şunun aynısıydı işte benim araba. Birebir biliyorsun Yok. da 1.6 benim... 16 1.6 8'di seninki değil Yok, mi? Yok 1.6 16'ydı benim. 16 değildi ya 8 diye hatırlıyorum. Tam yani 1.6 16 diye hatırlıyorum bak benimkini. 1.4 16 olabilir mi? Yok 1.6'ydı bak. Senin ikisinden biri eksikti. Benim bak şöyle araba ekleme olduğu için zaten anlatabildim mi? Ön taraf arabanın RT'ye <laughs> geçiyor. Arka taraf şu RXT'den geçiyor. Anladın <laughs> mı? Yani. Ha, tamam RXT evet evet evet. Heh, arkası RXT'ydi bak aracı. Bunun aynısıydı bak birebir bunun aynısıydı. Gör olarak lan belki bir arabanın evveliyatını araştırıyormuşuz. 22 L'de evet. sıfır çıkıyor. Ya. Acaba var mıdır ya? Düşünsene tam böyle arabaya bakarken senin eski araç çıkıyor. Ya üzülüm. O zaman açar mısın şu an? Ben evet. an hallettim sen merak etme. Motor da aynı gözüküyordu. Ya araç birebir bunun aynısıydı. Hatta onun üzerinden değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bu da biraz sonuçta. Ben bununla birçok sorun yaşadım motorundan açık açık söyleyeyim ama sen tabi daha üst Clio'lara bindin sen Clio 4'e bindin diyelim. ben 4'le başladım Clio 4'le ama şu var Clio 2 deneyimini senle yaşadım yani şimdi ben sana söyle söylüyorum bu araç 900 kilo bir araç diyebiliyorum değil mi 900 kilo mu harbiden ağır değildi ağır değildi bu araç nerede gördün mü sen yukarıda gördüm sanki 90 beygir 10.6 evet. e ya harbiden hızlı bir araba bu arada. Hani bak bunda da mesela Subaru'nun 1.6 kasasını tokatlayabilirsin. Bak. 985 bin. Ya bir de şeyi var. Çok atik çok ve 3 şeritlik yolda 4. şeridi yaratabiliyor. Ya, harbiden 3 şeritlik yolda 4. şeridi yaratabiliyorsun. Ama yaratma. Ama gerek. Ama gerek yok. Kamu spotu. Kamu spotu. <laughs> Alttan <gülüyor> geçer. Kırık kamu <kalması>. spotu. <laughs> Yapma. Şimdi hocam yani ben olsam da... ben direkt evli babında bakayım. Tamam ben evliyim. Ben bunu alacağım. otomatik Otomatiğini alırım. Fiyat bandı tarafında. Yani belki biraz daha yüksek otomatiğini alırım eşim de sürer. Bulursun kırsın, parçalısın hissi diyerek. Yani onun canına bir şey gelmesin ama her türlü bulursun bunun parçası. Ya bence otomatik için biraz riskli bir araba ya. Ya o, o şeye bakmayacaksın. Param bu. Yani ben otomatiğini istemem manuelini isterim. Kendine Kendine örnek yapayım. veriyorum. Eşini alacaksın. Bu fiyat bandı. Manuel öğretirim. Manuel öğretirim. Ehliyeti otomatik aldı. Manuel de aldırırım. Param çok dün <gülüyor> <gülüyor> Abi ben otomatik kullanmak istemiyorum evren. Oğlum bana mı sokuyorsun lafı şimdi? Yani o otomatik <laughs> Ben abi o vitesi elime alacağım. Yapma onu yapma. O videoyu alalım. Almayalım böyle yapma Sergen abi selamlar olsun buradan yapma. yani... Ben otomatik değil. Ben manel seviyorum. Ben manel seviyorum kardeşim. Tamam ben <laughs> bu, bu vitesi alacağım. Neyse tamam gerek yok. Ee... Sergen abim gelir. Aynen. Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Güzel araba bak, modifiyesi de gidiyor bu arabanın. Tamam, yani buna çok var. Çevrede çok görürsün. Hani e, ustası da çok, parçası da çok. Tamam mı? Temizini, güzelini bulursan, boyratı evet. kullanılmamışını bulursan gerçekten alınabilecek bir araba hocam. konuşuyorum şu anda? 330 bindeki şu arabayı almam. Açıklamada motor değişti yazmıyorsa. Ya ben ona bakmıyorum da yani... E, Aynen, ben, ama... ben kendi şansımı söylüyorum. Bakmasaydın keşke, gerek yok açıklamaya. Abi bu abi komple reklifiye yapmış. Mesela. 300 bin alabilirim abi. Ha, ya ben şimdi kilometresinde falan değilim. Bunun ben bu aracın temizini buldum. Param bu kadar. Renkte de gri olsa daha güzel olurdu da. Para çok hemen. Anladın mı? Para çok hemen. Fiyat performans. Para çok hemen. Ya alın. Bak. Bekar olsam. Subaru. Pardon. Şey. E, bekar olsam. E... Subaru. <laughs> evli <Evet, gülüyor> olsam yine Subaru. Ben anlamadım. Bekardın yine Subaru. Evliydin yine Subaru. Arabaları gittik. Birlikte aldık Subaru. Döndün herkes niye bize bakıyor dedin. Kullandığın araba Subaru. Konumuza gelelim. Hocam şey. <laughs> bah, konumuza gelelim. Subaru. Yok. Şimdi ben evli olsam bu araba ve alır mıyım? Isopix varsa alırım abi. Var mı lan bunun Isopix'i? <laughs> i̇şte bak var mı? Isopix'i var mı? Donanıma geldim. Aç abicim bana donanımı. Allah bereket versin. Ne oldu? 3 tane var. Allah bereket versin. Daha ne izliyorsun Donanım. Yeter. Hava yolcu avyası, sürücü avyası, merkezi kilit. Allah bereket versin. 3'ü yeter zaten abi. Biri araba çalınmasın diye, biri karın ölmesin diye, biri sen ölme diye. Yeterli değil mi? Ya ben alırım hocam ya. Evli olsam benim. Ben sana söylüyorum evli olsam benim bu araca puanım 10 e, üzerinden 7. Evli olsan 7 diyorsun. Aynen. Bekar olsam da aynı puan ya ben bekar olsam da alırım evli olsam da alırım hocam bunu. 10 7 7 benim için. Işte. Devam bir şey diyeyim mi? Benim bu kadar param olsun. Evet benim de bakacağım araba zaten Clio olurdu. Bekar olsak tabii ki Subaru isterdi görürler. Ama evli olduğumuz için Hoş bekar olsam da yine Clio bakarsam alınır abi Clio Aa, candır. O zaman Clio ya, evli de olsam bekar da olsam 9 diyorum evet. Yani. 9 derim. Çünkü benim az param olduğu zamanlarda baktığım araba heyecan katıyordu bana. Heyecan katıyordu tabii canım. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bugün 200 300 bandında 3 tane seçtiğimiz araca baktık. Bu araçların bir de ses deneyelim. Ses serinden güzel olanını yorumlarda yazın. Şimdi şöyle bir şey, bu araçların, ben 3 tane araç buldum, koydum öyle. Bu araçların hiçbirinin egzozu orijinal değil. Ama buna çevirebilir misiniz? Çevirirsiniz. Çevirirseniz de zombiye yersin cezayı, Vay. <gülüyor> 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 Ama hani bir ses serini dinleyin, yorumlara yazarsınız. Şimdi ilk önce BMW'ye yazacağız. egzoz cezası abi, boşver doğrusu. Bunu da yazıyoruz, yazıyoruz. Şimdi BMW 30a başlayalım. Yalnız plakası efsane değil mi ya? What the fuck? Hiç plakaya değil direkt elde egzoza baktım. VTF miydi? Aynen VTF plaka adamın direkt baksana. Ooo çok güzel. Tamam şimdi Subaru'ya geçiyoruz hocam. Kliyomuza evet. e, tamam, geçiyoruz. Nos, bu da bizim ya bu Clio sports bu arada neydi? Ares sesi bu, bu arada ama bu sesi de gene yakalayabilirsiniz. O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şimdi videoyu kapatmadan önce size şunları söyleyeceğim. Videoyu beğenin, yorum yapın, abone olun. Abone olun. İkincisi, yani tabii bunları yaparsanız çok seviniriz. İkincisi de bir sonraki serimizde biz 300 ile 400 bin lira bandına çekeceğiz. Gene hangi araçları istersiniz? yorumlarda bu videoda belirtin. Bir de son açtığımız video sesinde en çok beğendiğiniz ses hangisiydi? Bunu da yorumlarda belirtirseniz seviniriz. O zaman hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.